Merhaba arkadaşlar, AUTOCAD eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle karşımıza çıkan karmaşık çizgilerin nasıl gizlendiğini göstermeyi anlatacağım. Komut satırına O P Option ayarların kısaltılmışını yazıyoruz veya AutoCAD'in ana simgesi olan kısımdan Option kısmına girerek Option ayarlar penceresinin açılmasını sağlıyoruz. Bu pencereden Sistem kısmına giriyoruz. Grafik Performans butonunu seçerek buradaki On kısmını Off yaparak okeyliyorum. Apply diyorum, OK diyorum ve bu karmaşık çizgilerin kaybolduğunu görebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki AUTOCAD dersinde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.